Ulan kardeşim bu karı benden habersiz şarküteri mi işletiyor lan? Arkadaşlar ben geçen hafta bu dolabı ağzına kadar doldurmadık mı biz beraber? Fakat neden şu anda bu dolap boş? Bakın hiçbir şey yok. Bakın utanmasa terliklerimi de çalacak. Bir tane terliklerim var Balenciaga. Onları da çalıp götürecek bu yiyici karı. Yiyici karı, yiyici. Allah'tan bul. Yalan söyleme. Yalan söyleme. Şuraya Allah'ın paracıkları. Ulan ben kendim evde bile durmuyorum lan. Allahsız ben gidiyorum lan. Ya arkadaşlar her gün aynı tantana ya. Vallahi billahi eve gelmek istemiyorum ya. Hoş geldiniz hepiniz kardeşim. Hepiniz hoş geldiniz. Ben de işe gidiyorum. Bugün büyük gün, büyük açılış var. Yukarıki katın açılışı. Hadi lan asansör. Ben kendim evde bile yemek yemiyorum. Allah yanlış. İkiye bastık ya. Dur bakayım. Şak çok gelmesin elektrik. İkiye mi bastık ya? Kolay gelsin Marazali, kolay gelsin. Ya Marazali şu sigarayı söndür aslanım artık, şu sigarayı söndür ya. Sigaraya sormuşlar Yavuz abi. Demiş ki sen ne yaparsın? O da demiş ki Edipli'yi sustururum, soytarıyı coştururum. Eyvallah aslanım, eyvallah eyvallah. Arkadaşlar bakın bir rakibimiz vardı, o da gitti anasını satayım. Marazali'nin dükkanı da patladı. Ben böyle arada bakıyorum acaba bir düzelmiş mi diye ama yani ulan bir olay yeri inceleme falan çağıralım lan şuraya. Bu ne lan böyle? Lan şu adamlara bak lan. Bu ne lan böyle? Bu ulan çok acıklı bir sahne lan bu. Lan ben bu sahneyi biliyorum lan, çok acıklı lan bu sahne.
Ah be koçum be ah.
Oktay. He, ölüyoruz be abi. Ölelim be.
Neyse aslanım, neyse neyse, geçmiş olsun. Geçmiş olsun yengecim, geçmiş olsun. Geçmiş olsun Marazali, ben gidiyorum. Arkadaşlar bize yeni düşmanlar lazım. Eskileri eskileri hayranımız oldu diyeceğim, o da olmayacak. Eskileri ceset oldu kardeşim. <laughs> Bize, bize yeni düşmanlar lazım. Şimdi internet kafemizin büyük bir açılışı var, açılışı. Ya şu aslanlar, şu adamları gezdirmeyin şurada ya. Benim sopam yok mu elimde? Var. Şuna bir tane çakayım dur. Delikanlı. Ona Tur abi geliyor. Ona Tur abi adama bel attı. Nasılsın Tur abi, iyisin?
Şimdi bakacağız şöyle uzaktan mı adamlar, adamlıktan mı uzaklar göreceğiz.
Eyvallah arkadaşlar. Şu aradan da bir şey bekliyorum ama bu arada da böyle bir şey var. Yani her an bir vukuat çıkaracak gibi, arkamızdan bir şey yapacak gibi. Baba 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 az önce buradaydı, şimdi burada bak. Bunlara aldanmayacaksın kardeşim, aldanmayacaksın. Recep dayı nasılsın Recep dayı be?
Sevdim demedim. Seviyorum.
Arkadaşlar Recep dayının yine bir derdi varmış. Bu ne lan böyle? Hocam cihazın tasarımını bitirdim. Eyvallah Recep dayı hocam sağ olsun. Ama güç reaktörü çok pahalı. yirmi beş bin dolara ihtiyacım var. Ayda. Recep dayı bende yok ki benim. Daha şey yapmadım ben ya. Siftah yapmadım Recep dayı. Siftah yapmadım ya. Vallahi ben bir düşüneyim Recep dayı şimdi yirmi beş bin dolar çok büyük para. Arkadaşlar yirmi beş bin dolar nereden? Ya çekelim ben. yirmi beş bin doları nereden bulacağım ben ya? Bitcoin şeylerini yapsak o da sıkıntı. Ha? Yavrum istersen ben Meksika'dan sana getireyim ama sahte bir sıkıntı olur mu? Ya dayı bir defol git şuradan, gözünü seveyim ya. Neyse açalım bakalım. Allah kerim, Allah kerim. Selamünaleyküm gençler, kolay gelsin. Kolay gelsin baba yiğit.
Sağ olun efendim.
On anasını satayım çok korktum. <laughs> Anasını satayım çok korktum. Manyak şizofren karı, sen evine gitmiyor musun lan? Arkadaşlar karı dükkanda yatıyor lan. Ya elektrik yok ya. Bari şu elektriği aç aslanım ya. Şuradan şak elektriği açtık. Müşterilerimize hizmet verdikçe müşterilerimiz şey yapıyor ya. Allah bayılacağız. Allah yemek. Tamam. Ya şimdi bende on altı bin dolar var. on beş bin dolar mı var? Kaç? Gözüm görmüyor lan. on altı bin dolar var. Recep dayı yirmi beş bin dolar para istiyor arkadaşlar.
Ama şimdi Recep dayıda da iyi para var anasını satayım. Kirli çıkı. Yani ne bileyim, var mı bitcoin falan, satsak birazını hepsini bakayım. on sekiz bin dolar çıktı. Neyse bakalım, bugün biraz ciro yaparsak arkadaşlar yapabiliriz ama yukarıyı da açacağız. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldin Buray babam, hoş geldin. Bak Buray baba şu an yeni klibinin şeyleri ayarlarını yapıyor bak oyun makinesinde bak. Neyse full çekiyoruz ya. Recep dayının parayı bugün çıkartabiliriz ya. Ya kim o ya? Ulan bu... O... Ulan git lan şuradan Berzan. Berzan yürü git şuradan lan. Şimdi gidiyorum Mesut. Ama tekrar geleceğim Mesut. Bak şu an gitmiyorum Mesut. Hala bekliyorum Mesut. Şu adamı sakın içeri sokmazlar. <laughs> Şimdi Recep dayının parayı çıkartırsak bakarız arkadaşlar. Biz bir kendi işimize bakalım, tamam mı? Şimdi yukarıki katımızı müşterilerimize açıyoruz, tamam mı? Yukarıda tadilatı başlatıyorum. Artık daha büyük genişleyeceğiz. Bir tane merdiven koyuyorum. Üst katı koyuyorum. Üst katı genişletiyorum. Tamam. Hepsini yaptım. Lan arı kardeş bak oradan duyuyorum seni bak ha. Arkadaşlar bu arılara bile güvenmeyeceksin arkadaşlar, güvenmeyeceksin. Ağzında bal olan arının bile kıçında iğnesi var. Eyvallah, bunlara güvenmeyeceksin. Üst kata nereden çıkıyoruz biz ya? Ha, anasını satayım, burası boş oldu şimdi. Lan çok saçma oldu lan burası. Buradan geçiş var mı? Yok. Arkadaşlar burası üst katımız artık. Of çok güzel ya. Çok güzel ya. Vallahi bile çok güzel oldu ya. Bu ne lan böyle? Lan makine gel buraya. Makine gel buraya gel. Çabuk gel aslanım, belini kıracağım senin. Ha gel temizle lan şurayı.
Hemen abi.
Arkadaşlar laf dinliyor lan bu gerizekalı makine. Şuradan atlasam. Ulan bu bitcoin şeyini de buraya koyduk ama. Neyse bakalım. Şimdi arkadaşlar sizce nasıl yapsak? Şimdi burayı bana kalırsa arcade makinalarını yukarı taşıyalım, tamam mı? Bakın şu bölgeye arcade makinalarını koyalım. Şu bölgeye PlayStation'ları koyalım. Aşağıya da bilgisayarları koyalım. Ama bunun için birazcık para lazım ya. Kaç para lazım ya bize? Mesut bana da lazım Mesut, para. Bana da ver Mesut. Ya şuradan bak, bu gerizekalı niye her seferinde karşıma çıkıyor ya, delireceğim ya. Hoş geldin ayol. Buna böyle. Evet, arcade makinelerimiz yukarıya taşınıyor efendim. Lütfen çekilin. Lütfen çekil. Çekil aslanım, götüreceğim şimdi. Gidiyorum ben ayol o zaman. Bu şimdi ne ya böyle? Arkadaşlar şimdi şu sopayı bir koyayım. Aa, arcade makinelerimizi çantaya koyabiliyoruz mu? Öyle bir <laughs> öyle bir baba yiğit çanta var mı? Eyvallah. Ne oluyor lan? Kim bağırıyor lan? Evet kardeşim şimdi başlayalım. Ne yapıyorsun aslanım sen ya?
Sen de burada müşterisin. Gel buraya. Çık dışarı. Çık çık dışarı. Çık dışarı.
Arkadaşlar bakın getto savaşı olacak şimdi ya. Bak bak bak, çıkışa geldi, çıkışa geldi şu şuna. Gitti bak bu çıkışa şimdi, bu da gidecek. Aa bu da gidiyor bak. <laughs> Allah Allah. Evet ver bakalım aslanım şimdi bunu. Bunu çantaya koyabiliyor muyum? Evet çantaya koyabiliyorum. Gerçekten böyle bir çanta <laughs> düşman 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 şeyine yani. Bu kadar da olmaz. Arkadaşlar arcade makinelerimizi yukarı taşıyorum o zaman bakın. Buraya sağlam bir olay yapacağım şimdi, siz merak etmeyin. Ya dayıcım taşınıyoruz, git Allah aşkına ya. Arkadaşlar öndeki şeyi alsam sinirlenirim acaba? Bakayım. Aa. Allah çok sinirlen sinirlen spor yapıyor bak manyak. Lan bir gerizekalı bir... Lan bozdun lan. Allah biri taranıyor ya aşağıda. Arkadaşlar bakın arcade makinesi kısmını böyle yaptım gördüğünüz gibi, tamam mı? Şöyle dört burada, iki burada, iki burada. Şimdi aşağısı bayağı bir şey yaptı. Ya yengecim bak bir tadilattayım ama bir çekil ya. Şu bir klimayı yukarı çık çıkaracağız. Yukarısı çok şey olabilir, sıkıntılı olabilir. Buyurun abicim, buyurun buyurun buyurun. Üst katta yerimiz var, buyurun. Buyurun abicim, buyurun. Buyurun. Benimki soslu olsun yavrum, soslu döner. Lan dönerci mi lan burası? Üst katta yerimiz var. De defol gidin çıkın. Arkadaşlar tamam. Arcade makinelerini yukarı aldım, tamam mı? Burayı bilgisayar sistemi yapacağım ve şu önü biraz açacağım kardeşim. Bu arada arkadaşlar bu masayı siz bana buradan çekin diyorsunuz ama bakın çekilmiyor bu masa buradan. Ya salak mısın lan sen, burada spor yapıyorsun, defol git şuradan.
Güne dinamik başlamak için sabah sportu önemli abi.
Lan çık lan oğlum, şeyi şey yapma, çekil şuradan. Çekil, in aşağı. Gerizekalı şizofren, baktık kavga. <laughs> Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar şu anda dekorlarımı da yukarı taşıyorum. Ya bu merdiven çok sıkıntı oldu ya. Dekorlarımı da yukarı taşıyorum kardeşim. Güzel bir dekor yapacağım buraya bir de. Işıkları falan. Şimdi arkadaşlar konsol sistemlerini yapmaya başlayalım. dört tane konsol televizyonu alıyorum, tamam mı? Bunlara koymak için V R kontroller alacağım. Ya golden mı alsak? Yok ya, çok pahalı değil mi ya? Neyse hadi alsak kaç para tutuyor bir bakalım. V R headset de alalım. Vay anasını ya, ne yapıyoruz biz böyle ya? En iyi konsol şeyi ne? Ha şu iyi gibi kardeşim ya. Şundan şöyle. Ya bu ne böyle, çok kötüymüş ya. Şöyle güzel joystickler alalım. E bunlar aynı fiyat. İki tane bundan, iki tane bundan. Arkadaşlar iki tane Game Station beş. <laughs> İki tane de Z-Box alıyorum. Ulan çok, ulan çok, oha lan, dur lan, dur dur. Dur dur dur. İptal iptal iptal. Şimdilik şu V R kontrollerle arkadaşlar headsetleri devre dışı bırakıyoruz. Çünkü para yetişmedi. <laughs> Para çıkışmadı kardeşim. Tamam, on dokuz bin küsür bir şey tuttu PlayStation şeyleri. Şunları da kardeşim bak şimdi. Şunları da çekelim yavaştan şöyle. Evet tamam. Şimdilik bu iki bilgisayarı buraya taşıdım kardeşim. Burası da böyle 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 gidecek. Şimdi bir mutfak da açmamız lazım tabi. Şimdilik burası biraz boş oldu. Yukarı katta hizmet veriyoruz. Ulan çok salakça oldu lan. Aşağı katı biz niye komple boşalttık lan böyle? Neyse şimdi dolacak, şimdi dolacak, bekle. Arkadaşlar malzemelerimizi ya şerefsizler atmışlar buraya ya. Kardeşim deveci şerefsiz buraya atmış hepsini gitmiş ya. Şimdi şunların bir hepsini açalım mı? Açalım baba. Ulan bir çalım bak ne yapıyorum ben size ha. Çekilin bakın, merdiven önü bekleme yapmayalım ablacım ya. Lan oğlum hırsız girdi, şunu al. Heh lan bana da kafa atıyordun. Ne oldu lan? Kafama tekme yedim Mesut. Mesut kafama tekme yedim. Arkadaşlar çok fena tekme yedim lan, adam sesi geldi lan buraya. <laughs> Aman bakın bakın L E D T V bakın çizilmesin. Ama ama sen ama sen Allah Allah. Para cezası. Vin Diesel hoş geldin baba. Ne oynuyorsun? Araba yarışı oynuyor bu. Bak araba yarışı oynuyor ya. <laughs> Araba yarışı bizde her şeyden önce gelir. Şöyle arkadaşlar hatta şey referans çizgilerini baz alarak aynı şeye koyacağım. Tam şu ufak çizgiye sabitliyorum. Şöyle. Kardeşim ufak bir yanlışlık yapmışız. Aslında çok bir sıkıntı olmuyor ama masayı V R masası almışız bazılarını. Onun için de V R kontrolleri almayı unuttuk. Onları da mı alalım ya? Neyse hadi onları da almış olalım. dört tane kaç para yapıyor? beş bin üç yüz. Tamam getir. Getir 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 getir. Bunların makineleri de yok ama ya. Aha deve geldi deve. Deve neredesin deve? Aha gidiyor bak, gidiyor gidiyor bak gidiyor. Ya kardeşim bu bir tane cihaz istiyor ama konsol koyuyorum olmuyor. Acaba kasa mı istiyor ya? Ulan kasa istiyormuş ya. Ne salak bir alet bu ya. Arkadaşlar burası bakın V R şeyi oldu ya. Bunun için de kasa gerekiyor o zaman, öyle mi? İyi. Onları nereye koyalım? O zaman onları da şöyle koyalım. Tamam. Tamam bunları da böyle koyalım. Tamam. Evet ilk V R şeyimiz bu. V R şeyimiz. İnsanlar buraya gelecek, V R oynayacaklar. Çok güzel. Buraya iki üç tane daha koyarız. O zaman konsolların yeri değişir. Tabi tabi. Lan salak ne yapıyorsun lan? Aa yanlış mı koyduk lan bunu yoksa? Ulan bunu yanlış koyduk lan herhalde kardeşim. Masa mı ters duruyor acaba ya? Bu salak buraya mı geçmeye çalışıyor? Ne yapıyorsun lan? Maskede de takmış gerizekalı. Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Çekil lan. Lan. Dur tamam. Dur yanlış koyduk tamam. Tamam bakın konsol şeylerimiz de geldi arkadaşlar. Bunlar da konsol şeyleri, tamam çok güzel. Koy baba ilk götür bunları da. Şöyle biraz daha nasıl koysak bunu, biraz daha yükseğe mi koysak acaba? Evet tamam.
Yavaş lan yavaş oğlum, bana sıkacaksın lan kardeşim. Arkadaşlar şimdi bakın burası icra memurları gelmiş gibi burası. Tamam böyle gözüküyor. Şu anda yukarının çok büyük temelini yapmaya başladım. Şuraya bak. Şuraya bak şuraya. Şu kolları da koyalım. Şak ikinciye. Üçüncüyü de açacağız. Ne kaldı lan burada? Bu ne lan böyle? Tam PlayStation var işte burada. Hah geldi. Arkadaşlar harika gidiyor arkadaşlar. Harika harika harika. Ya tek sıkıntı şu, şunları açmamız gerekiyor. Ben o sıra tadilattayım. Biraz problem yaşanıyor yani arkadaşlar. Ben mi uğraşacağım ya? Buna da bir işçi alsak ya. Alamıyor muyuz? Allah. Işınlandım lan. Buraya da bir tane Xbox koyduk. Tamam bekleyin lan deliler, bekleyin. Arkadaşlar bu V R'ları biz kendimiz mi açmamız gerekiyor ya? Aa, bu V R'ları da mı açmamız gerekiyor? Bunlar oynamıyor bu deliler. Dur bakalım gelsin bakalım biri ya. Dur şunları da açayım deliler. Ha şimdi şunların alayını fiyatları pahalıya çekiyorum, pahalıya. Bundan sonra biz fakirlere hizmet vermiyoruz. Bundan sonra arkadaşlar hizmetimiz biraz pahalı. Hepsini çekiyorum. Harika, çektim. Çektim. Yavrum gerçekte beni öldürdüler Meksika'da. Ben şimdi onları gebertmeye geliyorum bir yerde. Ne oluyor ya salak ya. <laughs> Oyna bakalım dayı, nasıl oynuyorsun hadi. Bakayım bakalım nasıl oynuyorsun hadi. Eee bunu oynamıyor bu. Bunu da açmamız lazım ya. Dur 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 dur. Ya arkadaşlar bunu açmamız biraz saçma oldu ya. Adam V R'ı alsın oynasın işte ya. Şu an hepsini açtım. Tamam bakayım nasıl oynuyor bakayım. Şu anda hepsi açık kardeşim. Çekil çekil. Bak sigarayla dolaşma. Çekil Allah. Ona. Baba baba baba. Bak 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 bak. Bak. On Juan Pablo Escobar gel yavrum gel. Benim vuruldum yavrum. Arkadaşlar aşağıdan biri sıkıyor lan bu adama. Nasıl abicim, güzel mi abicim, nasıl? Nasıl, iyi mi? Oyunda beş yüz bin dolarım var yavrum. E işte oyun oyun abicim oyun. Bu nasıl oyun yavrum, benim Meksika'da iki trilyon dolarım var zaten. <laughs> Allah Allah. Arkadaşlar güzel, tamam burası da tamam. Oynadı gidiyor bak. O zaman şimdi para ödemesi lazım bunun bize. V R'larımız kaç para kazandırıyor ona bakacağım şimdi, bakacağım. O kadar yatırım yaptık da. Verin paraları. Artık pahalı çalışıyoruz artık. Sağ olasın abicim, attığın bereket tuttuğun altın olsun, teşekkür ederim. on dolar. Aa, Vin Diesel yine geldi bak. Gel bakalım dayı, V R'a kaç para ödeyeceksin? Bakayım bakalım V R'a. Ver bakalım. iki yüz otuz yedi dolar. Yani arkadaşlar çok fazla tatmin etmedi, açık söyleyeyim. Çok fazla tatmin etmedi. Hot doglardan ne kadar kazanıyoruz aslanım? doksan bir dolar. Bu şerefsizde bir şeyler vardı, hayırlısı olsun bakalım. Kardeşim bu nedir böyle ya? Bu ne, adım eşkalim bilinmekte, başım belada ya. Bu ne ya? dört bin sekiz yüz dolar borcum var benim bunlara ya. Ona Şebnem Ferah geldi lan. Hoş geldiniz kraliçem, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun.
Benim çakıl taşlarım var.
Arkadaşlar aşağısı biraz boş oldu değil mi ya? Burayı nasıl şey yapabiliriz ya? Şuraya da bir tane kasa almam lazım. Masaüstü bilgisayarların bir tanesini yukarı götürdüm ben. Oo Vin Diesel ne oynadın lan? Kardeşim çok güzel gidiyoruz ya. Allah nazar değdirmesin inşallah. Allah nazar değmesin inşallah ya. Şimdi son parti koyacağım buraya. Son parti. Ne kaldı burada? Aşağıda var onlardan. Tamam, onun bir tanesi kalmış. Buraya kasa V R şey kaldı. Tamam, burayı çok da oynamayalım o zaman. Burası çok iyi. Tamam. yedi yüz yedi dolar verdi lan. yedi yüz yedi dolar ne lan? Enayi. Dayıcım bir sigarayı söndürüp girer misin içeri? Rica etsem bakın müşterilerimiz var içeride. Lütfen dayıcım lütfen. Çekil yoksa seni tütüne sarar içerim yavrum. Çekil buradan. Dayıcım bak ama bak. Neyse bak müşterilerimiz kaçıyor arkadaşlar. Sigara dumanından rahatsız olan müşterilerimiz kaçmaya başladı ya. Ya böyle olur mu ya? Ya bu niye para vermiyor ya? O ne lan? O ne lan Salih? Ulan it. Bana da aç lan iki liralık şerefsiz aç lan. Kötülük mü yapıyorsun lan?
Arkadaşlar burası güneş lan böyle, ne oluyor lan? Lan göktaşı düşüyor lan işim. Göktaşı düşse de Faruk internet kafeci oğullarında bilgisayarlar her daim aktif efendim. Yukarıki katımızda boş yerimiz var, buyurun. Arkadaşlar burası da iyice kasinoya döndü ya. Şuraya bak. Arkaya bir kasino müziği koy, şuraya bak ya. Allah Allah. Herkes kumar oynuyor burada ya. Şimdi üçüncü PlayStation'da tamam. Tamam mı arkadaşlar? Evet, şuradan çaldığımız kasayı da şuraya koyuyorum. Buradan da kasa çalmıştık. Tamam, bu da tamam. Arkadaşlar bu iki bilgisayarı aktif ettik. Aşağı kat biraz boş kaldı. Fakat sıkıntı olmayacaktır sanıyorum. Aşağı katı tekrar restorasyon yapacağız. Şimdilik yukarı kat şu şekil oldu gördüğünüz gibi. Şöyle şurayı da aydınlatalım bir. Ne oynuyorsun lan? Ne lan bu oyun? Ulan ben bu oyunu satın almadım ki lan. İndirmiş lan bu şerefsiz. Oğlum şu adama da bir tane yer ayarlayacağım ya. Bu adam sürekli kartonda. Allah kalktı lan. Kartonda yatıyordu da. Evet, yukarısının son işi de buydu ve bu da tamam arkadaşlar. Bakın burayı da açtık. dört tane konsol koydum, tamam mı? dört konsol. İleride beş olabilir. Şuraya gelebilir belki ama çok da sıkıştırmak istemiyorum. iki tane de V R koydum. Bir tanesi bu arada para çalmaya çalıştı. Alarm öttü. Allah belanı versin. Polis polis. Polis geliyor. Polis geliyor. Polis peşime takıldı. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Vin Diesel baba yardım et. Kanun bizde her şeyden önce gelir yavrum. Kanun Bey gelin. Arkadaşlar polis şu anda peşimde. Adım eşkalim bilinmekte. Şuradan inşallah kestirme bir yol vardır. Allah kahretsin, yakalandık.
Dur. Hayırdır hemşerim?
Oh, kaç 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 kaç. Nasıl ama fake'i gördün mü? Fake'i gördün mü fake'i? Atarım kendimi. Atarım kendimi, atarım atarım. Gelme. Arkadaşlar at atacağım kendimi gelirse. Oh, geliyor.
La atla aşağı bak. Adam sen atlarsa atla aşağı anasını satayım.
Oh. Hadi bakalım ne oldu? Ne oldu? Hadi oradan. Ben oh, Allah belanı vermesin. Yolun sonuna geldik. Ya arkadaşlar ama sonsuza kadar kovalamasın bu da beni ya. Aa düştü. Ana kafama jopla vurdu. Saygılar memur abi, saygılar. Saygılar. Arkadaşlar memur beyle bir anlaşma yaptık. Bunlar ne yapıyor böyle? Siz ne yapıyorsunuz dayı? Allah Allah. İlginç insanlar var ya. Kendimize biz deli deli diyoruz ama biz yine bunların yanında şeyiz yani. Evet tamamdır. Yukarıki düzen tamam. Başka ne kaldı ki yukarıda? Evet şuradan son olarak bakın arkadaşlar. Bundan sonra buradan işte sistemlerimizi kurduk. Biraz uzun sürdü. Biraz uzun sürdü ama sistemler tamam. Siparişler de işliyor. Şimdi tek kalan bir tane mutfak yapıp, tamam mı? Siparişleri oradan almak. Fakat yemek servisini ne tür bir şekilde yapsak ki? Ama şuraya da bir önce bir arkadaşlar şöyle beş altı tane oyuncu bilgisayarı aynı şekilde şuraya kadar yine. Tam kapı ağzına yapayım ki böyle kapıdan geçerken birbirlerine çarpsınlar. Kavga çıksın. Bu arada bayağı pahalı yaptım. Şuraya bak, yine akıyor ya para. Bu ne böyle ya? Ya bizim şu şey sıkma makinesi niye böyle şey yapıyor? Bu kim lan böyle? Bu kimdi lan böyle?
Nereye gidiyorsunuz böyle aceleyle? Sonuçta kara toprağa varmayacak mısınız?
Allah Allah. Kaçıyor. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Oh yakaladı mı? Tekmeyi vurdu mu tekmeyi? Tekmeyi vurdu mu? Şerefsiz bak kaçamadı, gördünüz mü? Ya Recep dayıcım tamam tamam senin parayı halledeceğim. Senin parayı halledeceğim ama şimdi olmaz. Şimdi bak para yok. Bir tane bile müşteri gelmiyor. Şuraya bak. Bir tane müşteri gelse vereyim senin parayı. Şuraya bak. Bir tane müşteri gelmiyor içeri. Bak yedi yüz on bir dolar verdi lan. Ulan zenginler mahallemize taşımaya başladılar herhalde. Sen niye para ödemedin ya? Kardeşim bu arada şuraya bakın.
Bakın yıldızlarımız dört dört beş beş gelmeye başladı. En yeni ekran kartları var. Tabi lan. Tabi lan. Ne sandın lan? Ha köpek. Mavi puanlarımız yükselmeye başladı Allah'a şükür. Şu yukarıda biraz kırmızı var ama o kadar olur. Kavgada olur. Ya virüs nedeniyle diyor ya. Virüs istilası var diyor. Nasıl virüs istilası olur ya? Ben şey almadım mı ya? Virüs scanner al. Ya al. Beni korkuttun. Ver parayı. altı yüz doksan sekiz dolar. Arkadaşlar taramayı almaya başlam şey yapmışız ya. Taramayı başlatalım şuradan. Buray Baba. Bir şöyle bir yukarıya bakayım bakalım arkadaşlar. Ne şeyde herkes düzenli mi? Asayiş Berkemal mi? Şeylerimiz işliyor. Burası gayet iyi. Tamam. Burada da dört tane konsolumuz var. Ne yapıyorsun lan? Ayağını sokma lan bizim konsolunu oraya. Baba şuradan yine üç yüz beş yüz dolarlık yine oyun alacağım. Tarama lisansını da aldım. Saygılar saygılar. beş yüz seksen bir dolarını üttüm enayinin. <laughs> Ütüldün enayi. Hatta bütün oyunları alsak mı arkadaşlar ya? Çok mu para tutar ya? Yo. Alalım. Tamam. Bütün oyunları aldık. Şu raflar niye şey ya bizim, şunları raflara koysak. Şu beyzbol sopasını rafa saklayacağım arkadaşlar. Olmuyor, dur. Dur bakayım. Neyse tamam, açık durmasın. Tamam kapat kapat kapat. Hayda, bu ne böyle? Teftişe geldi arkadaşlar. Ya nerede çalışan bir madenci sistemi var ya? Ya git şuradan, benim dükkanımda beni şey yapıyor ya. Ya arkadaşlar benim dükkanımda beni kovalıyor ya. Ya adama bak ya, ben hayatımda böyle bir şey görmedim. Terbiyesizlik ya. Hem ceza yedim, üç yıldız oldum, üç yıldız. <laughs> Anasını satayım, tank gelecek birazdan, tank. Arkadaşlar tank gelecek. Adam beş yıldız oldum lan. Adam be... Adamın koşuşa bak ya. Usain Bolt anasını sattımın adamına bak ya. Kardeşim adam sürekli bana ceza kesiyor ya, takmış ya. Bu vallahi bana takmış ya. Eve girsem beni yakalar mı acaba ya? Asansöre bineyim. Hadi oradan aslanım hadi. Hadi ne oldu? Ne oldu ne oldu? Arkadaşlar asansörde saklanıyorum şu an. Yavrum benim. <laughs> Devam devam. Nasıl nasıl ama nasıl ama bak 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 beni bulamadı bak bak. Nereye kayboldu bu şerefsiz ya? Nereye kayboldu oğlum? Çok güzel çok güzel. Kalabalık çok kalabalık çok kalabalık çok güzel. Bu makineye para veriyorum. Burayı ben niye temizliyorum? Arkadaşlar bu rig kasamı başka yere taşıyorum. Bu adam bana taktı çünkü. <laughs> Bu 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 adam bana taktı. Bak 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 Buray Baba şaşırıyor. Bak anasını sattımın Demet Akalın beni geçmiş. Beni geçmiş Demet Akalın. Bak sinirlendi arkadaşlar bak. Kardeşim rig kasasını yukarıki kata koyacağım. Belki bir ihtimal görmeyebilir şey. Polis çünkü bana taktı kardeşim. Şerefsiz sesini duyuyor galiba. Birazcık gürültülü çalışıyor. Şimdilik şuraya koyacağım. Hatta iki ekran kartı daha taksak mı şuna ya? Yerimiz yok mu bizim? Uf şu açılışa bak, açılışa açılışa açılışa. Bir de en pahalıdan kakalıyorum ha. Baba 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 kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Helal olsun. Yenge mining sistemimi yükselteceğim son olarak. Seri bana ekran kart yolla. Yolla yolla yolla. bir, iki, kaç para bu lan? beş yüz dolarmış. İyi iyi iyi. Bir tane daha rig kasası alayım arkadaşlar. Onu da yanına koyayım. Oradan da sağlam bir ek gelirimiz, pasif gelirimiz olsun. Zaten ileride inşallah yani daha şurayı da yaptıktan sonra zaten tamam arkadaşlar. Bitiyoruz yani, bitiyoruz. Onu da diğer gün, şimdi gün sonuna doğru şunları da halletmiş olalım. Şöyle ikinci rig kasamızı da koyalım şöyle. Şimdi kaç tane alıyor bu? Kaç tane alıyorsa koy. Tamam çok güzel çok güzel. üç yüz bir e, Mahmut Hoca gücünde çalışıyoruz. üç yüz bir. Kaçtı bu da böyle oldu. Çok güzel. Arkadaşlar müthiş. Tamamdır. Bugünlük muhteşem şekilde işlerimizi tamamlamış olduk. Bugün ciromuz çok yüksekti. Allah şükürler olsun. Bin şükürler olsun. on sekiz bin dolara çıktık kardeşim. Aldığımız şeyler de konsollarda cabası gördüğünüz gibi. Yani bugün müthiş verimli bir gündü gerçekten. Allah şükür. Çok verimliyse bana da getir Mesut. Para ver Mesut bana. Daha da kalıyorum Mesut. Bu arada arkadaşlar bu adam çok geziyor. Ben şuna iki tane kafasına vuracağım bak. Kaçtı ama kaçtı. Kaçtı. Nereye kaçtı? Nereye kaçtı o ya? Kesin doğuya kaçmıştır yavrum.
Ben Red Kit'te oğluyum ben. Nerede bu ya? üç tur arkadaşlar, üç tur iki tane girişim yaptı bakın bizim dükkanımıza girmek için. Ulan bu polis de bizi yakalıyor anasını satayım. Adam kol geziyor. Aa bak yine gelmiş. Bak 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 nasıl bakıyor bak. Bak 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 şuna bak. Tamam kardeşim, şu anda durumlar çok güzel. Görüşmek üzere diyorum hepinize. Ben de dükkanı şimdilik e, bırakacağım şeye. Aa bu agaya bırakacağım, gideceğim. Bu aga biraz ilgilensin. Ben birazcık yatacağım kardeşim, eyvallah. Şuna bir tane vursam kaçsam. Bir videonun daha sonuna geldik kardeşim. İzlediğin ve desteklediğin için çok teşekkür ederim. Bana ayrıca katıl butonuyla destek sağlayan başta Faruk Escobar üyeleri Tunahan Yenikale, Bekir Uslu, Alper Erdoğan, Fandream, Okan Özdemir, Ali Karaaslan, Oğuzhan Kılıçaslan, Oğuzhan Mithat Diriöz, Emre Ünal, Deniz Esfen ve Baku Elçin'e, daha sonra şu anda isimleri akan Cellat Faruk üyelerine, çorbada benim de tuzum olsun diyen Dızcı Faruk üyelerine binlerce kez teşekkürler. Serilerin devamı için videoyu beğenmen, abone olman ve diğer videolardan haberdar olmak için bildirimleri açman kafi. Kendine çok iyi bakman dileğiyle bir sonraki günde görüşmek üzere.